Temel ve ek işlemler adımlarını tamamladıktan sonra artık program yönetimi menüsüne geçebiliriz. Bu bölümde oluşturduğumuz nöbet listesi için son ayarları yapabiliriz. Program oluştur seçeneğine tıkladığınızda karşınıza programın detaylarını düzenleyebileceğiniz bir ekran gelir. Bu ekranda nöbet planınızın algoritmasını ve saat ayarlarını belirleyebilir, aynı zamanda ekranın sağ tarafında program detaylarını anlık olarak görüntüleyebilirsiniz. Eğer kullandığınız algoritma hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz, sayfada yer alan detaylı bilgi bağlantısına tıklayarak sistemin nasıl çalıştığına dair açıklamalara ulaşabilirsiniz. Oluşturduğunuz programı takvim sekmesinden görüntüleyebilirsiniz. Bu alanda hazırladığınız nöbet planını hem görsel hem de yazılı biçimde inceleme imkanınız vardır. Takvim ekranına geldiğinizde listenin üst kısmında kullandığınız algoritmanın analizini, alt kısımda ise lokasyon bilgilerini ve program özetini bulabilirsiniz. Ayrıca sayfada yer alan kullanım kılavuzu sayesinde takvim ekranındaki tüm özellikleri nasıl kullanabileceğinizi adım adım öğrenebilirsiniz. Analiz sekmesinden oluşturduğunuz nöbet programına ait detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Bu bölüm, programınızdaki iş yükü dağılımını incelemenizi ve olası fazla ya da eksik görev yüklerini kolayca fark etmenizi sağlar. Ayrıca sistem bu veriler doğrultusunda size öneriler sunarak programınızı daha dengeli hale getirmenize yardımcı olur. Sayfanın alt kısmında yer alan kolay erişim menüsü sayesinde de ihtiyaç duyduğunuzda ayarlarınızı hızlıca değiştirebilir ve program üzerinde anında düzenleme yapabilirsiniz. Algoritma analizi seçeneğinde ise algoritmanızın analizini görüntüleyebilir ve sistemde karşılaşabileceğiniz olası sorunların listesine ulaşabilirsiniz. Belirlenen sorunların detaylarını görüntüledikten sonra sayfanın devamında bu durumlara yönelik önerilen çözümleri bulabilirsiniz. Bu sayede programınızda oluşabilecek hataları kolayca tespit eder, sistemin sunduğu yönlendirmelerle daha dengeli ve verimli bir nöbet planı oluşturabilirsiniz. İstek analizi seçeneğinde ise isteklerinizin ne oranda gerçekleştiğini kontrol edebilir ve yönetebilirsiniz. İsteklerin gerçekleşmesi ve kontrol edilmesi sağlıklı bir iş ortamı için çok önemlidir. Son olarak nöbet listenizin detaylı bir raporunu oluşturmak için raporlar sekmesini kullanabilirsiniz. Bu bölüm oluşturduğunuz nöbet programlarını kayıt altına almanızı ve analiz etmenizi kolaylaştırır. Yeni bir nöbet listesi için rapor hazırlamak istediğinizde ilk raporu oluştur seçeneğine tıklamanız yeterlidir. Bu işlemle birlikte sistem, mevcut nöbet planınızın özetini içeren bir rapor oluşturur. Dilerseniz raporunuza isteğe bağlı bir açıklama ekleyebilir ve hazırladığınız raporu üyelere otomatik olarak iletebilirsiniz. Bu sayede tüm ekip güncel nöbet planı ve detaylı bilgilere anında erişim sağlayabilir.